Tamam bekle.
Diyor ama çok riskli ya.
O kadar gittim ki yok oldum amına. Bunu saklayalım. Kaybettiğimiz şeye dön bir bak isterim ya.
Koyan ne biliyor musun? O kadar adam vur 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 vur. Amına koyayım. on tane kıçı kırık şey için.
Ha. Ee, Adem.
Dinliyorum.
Ben karaya yüzüyorum. Bu nerede buluşalım?
Ee, ben takla geçeyim, sana konum atayım.
Söyle oğlum bir şey.
Konum atayım. Takla geç.
Ya yok yok.
Buluşacağım.
Şey yapalım.
Direkt gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ha gidiyoruz gidiyoruz ya, yapacak bir şey yok, gidiyoruz.
Ki kucaklıyorum o zaman Süper ablayı.
Tamam ben Purse'e yüzüyorum.
Tamam, ben de aynı şekilde.
Sen niye yüz...